Merhaba arkadaşlar, bu bölümde toksik kadınların bağlanma stilleri hakkında konuşacağız. Bir abimiz bana şöyle bir soruyla geldi. Bir kadınla tanıştım. İlk başta beklediğimden çok daha rahat hareketleri vardı yanımda. İlk hamleyi yapan da o olmuştu. Bunun bana garip geldiğini söylediğimde çok sevdiğinden böyle olduğunu söylemişti. Gel ve lakin benim illa onun yaşadığı şehre taşınmam gerektiğini söylüyordu. Benim çerçeveme girmek yerine. Kendisinde güven sorunu yaşadığımı söylediğimde gaslighting yaparak beni suçladı ve iletişimi kesti. Bir ay sonra tekrar yazdı. Üç ay uzaktan iletişime devam ettik. Sonra birden tekrar kesti. Dün aradı, açmadım. Muhtemelen bayram tebriği bahanesiyle yoklamak istedi. Benim teşhisim ilgisiz kaldıkça bana sarıyor sence? Şimdi arkadaşlar, toksik kadınlar üç farklı şekilde bağlanır. Bu şekilde, bu yöntemlerin birincisi aşk bombardımanıyla başlar. Aşk bombardımanı nedir? Kadın sizi ani ve çok yoğun bir ilgiye maruz bırakır. Ve size o kadar çok ilgi gösterir ki resmen adı üstünde aşk bombardımanı altında gibi hissedersiniz. Kafanızdan, kafanıza gökyüzünden sanki bomba yağıyormuş gibi aşk yağmaya başlar. Ve böylelikle kendinizi çok değerli ve çok sevilmiş hissedersiniz. Öyle ki bu birlikte olduğunuz kadın adeta sizin için yaratılmış mükemmel bir kadındır ve bu kadını hiçbir şekilde kaçırmamanız gerektiği hissine kapılırsınız. Toksik kadınlar bunu neden yaparlar? Aslında bu bir roldür. Size sunduğu özellikleri onun gerçek kişiliği değildir. Lakin bu tıpkı şey gibidir. Antik Yunan mitolojisinde denizcileri ağına çekmek için büyülü şarkılar söyleyen sirenler gibidir. Okyanusun ortasında büyülü güzellikli bir kadınla karşılaşırsınız. Lakin bilmezsiniz ki okyanusun altında, o balığın altında olan şey bir yaratıktır ve o yaratık sizi yemek için beklemektedir. Toksik kadınların aşk bombardımanını kullanması da aynen bu şekildedir. Bu aslında masum kurbanlarını yanına çekebilmek için ortaya attığı bir ağdır. Bunu neden yaparlar? Sizin gardınızı düşürmeniz için. Tecrübesiz erkekler bu tarz bir sevgiyle karşılaştıkları zaman hemen yelkenleri suya indirirler ve kendilerini o kadının karşısında oldukça savunmasız bir duruma getirirler. Günümüz modern toplumunun romantizm algısı da zaten bunu söylemektedir. Sevdiğin insanın yanında savunmasız olmalısın. Aşka kalbini tamamen açmalısın. Onun seni götüreceği yere doğru büyük bir inançla ilerlemelisin. Modern toplum bize gerçek aşkın böyle olduğunu söyler. Fakat toksik kadınlar erkeklerin zihniyetinde yozlaşmış bu aşk kavramını onları domine etmek için kullanacaktır. Neden? Çünkü toksik kadınlar bir erkeği domine etmeden on, o erkekle bağ kuramazlar. Çünkü sağlıklı ilişkilerde kadın feminendir. Feminen demek bir miktar itaatkar olmak demektir. Erkeğin liderliğini takip etmek demektir. Bir nevi bazı durumlarda kendinizi o erkeğin insafına bırakmanız demektir. Fakat toksik kadınlar artık öyle bir raddeye gelmişlerdir ki bunu yapmaya muktedir değildirler.
Kendilerini asla bir erkeğe tam anlamıyla inanıp güvenecek bir konuma getiremezler ve asla kendilerini bir erkeğin insafına bırakamazlar. Ama doğaları gereği hala karşı cinsle bir bağ kurma ihtiyacı içerisinde olduklarından bunu yapabilmelerinin tek yolu artık o erkekle bağlanabilmek uğruna o erkeği feminenleştirmektir. Yani kendisi maskülen rolü alırken bağ kurabilmek uğruna o erkeği feminenleştirmeye çalışır. Peki aşırı sevgi ve ilgi göstererek bunu tam olarak nasıl başarabiliyor? Bunun cevabı da şu. Burada ikinci aşamaya geliyoruz. İkinci aşamada değersizleştirmedir. Şimdi ilişkinizin ilk başlangıcında çok büyük bir ilgi ve aşk yağmuruna tutuluyorsunuz. Eliniz ayağınız birbirine karışıyor. Neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. O kadar çok aşk altına maruz kalıyorsunuz ki artık yürekten inanmışsınız. Evet, sizin kadınınız bu. Siz bu kadınla evleneceksiniz. Bu gerçekten sizin için yaratılmış bir kadın. This is the one. Kadın sizi aşk sarhoşu haline getirdikten sonra, hele ki bunu seksi kullanarak yaptıysa, çünkü başlangıçta okuduğumuz hikayede seks yaşanmışa pek benzemiyor. Seks yaşanmadığı zaman aşk bombardımanı o kadar etkili değildir. Fakat seks yaşandıktan sonra, ki özellikle bu kadınlar çok iyi sevişirler, yatakta başınızı döndürürler ki bunu da ileride bir koz olarak kullanacaklardır. Değersizleştirme süreci işte tam olarak burada gelir. Tam anlamıyla siz yelkenlerinizi tamamen suya indirdiğinizde, tam anlamıyla tamamen savunmasız olmaya başladığınızda, aptal aşık moduna geçiş yaptığınızda artık yavaş yavaş değişmeye başlar. Yavaş yavaş o eski aşk dolu, ilgi dolu hallerinden biraz daha huysuz, dırdırcı, cazgır çıkartan aksi bir koca karıya dönüşmeye başlar. Sürekli sorunlar ve problemler çıkarır. Sürekli bir şeylerden şikayet eder. Ve ne tesadüftür ki bütün bunlar sizin suçunuzdur. Siz bir şeyleri yeterince iyi yapmadığınız için, onu yeterince iyi dinlemediğiniz için, onu falanca mekana yeterince fazla götürmediğiniz için, onun mesajlarına yeterince hızlı cevap vermediğiniz için, onu günde otuz beş bin kez aramayıp başka işlerle meşgul olduğunuz için. Hatta benim gördüğüm vakalarda oluyor bazen iki üç hafta e, önce tanışıyorlar, iki üç hafta sonra beraber aynı evde yaşamaya başlıyorlar. Bu durumda çorabını koyması gereken yere koymadığı için ya da klozetin kapağını kapatmadığı için, evde tüm dünyası başına yıkıldığı için şikayet eden arkadaşlarım olmuştu. İşte bu değersizleştirme fazıdır. Bu fazın amacı, başta o kadın çok iyiydi, çok ilgiliydi, size çok aşık doluydu ama siz zamanla bazı şeyleri çok yanlış yaptınız ve onun bu şekilde kötü davranması, mutsuz olması tamamen sizin suçunuz. Baştaki aşk dolu halinden şu anki huysuz haline dönüştüren sizsiniz ve onu başlangıçtaki aşk dolu haline geri döndürmek için çok daha fazla çalışıp çabalamanız gerekiyor. Burada erkeğin iki seçeneği vardır. Ya gerçekten kadının yapmasını istediği gibi ilişkiyi toparlayabilmek için çok çalışır, çabalar, emek, çaba ve fedakarlık sarf eder ve böyle olduğu zaman kendisini beta konumuna sokar, daha da iticileşir ve üçüncü aşama gelir.
Discard, yani kurtulma, çöpe atma, bitirme. İkinci aşamadan beta olarak üçüncü aşamaya geçtiğiniz zaman kadın ayrılmadan önce sizin bir çöp parçası gibi yere yapışmanıza, bunu sağlamaya emin olur. Hani olur ya, güneşin altında günlerce beklemiş o e, asfaltla, asfalt içinde düzleşmiş o teneke kutusu var ya. Aynen o konumda olursunuz, üzerinize basar, öyle geçer. Ve sizinle işi tamamen bittikten sonra yeni bir kurbanını aramaya başlar. Bunun bir diğer varyasyonu ise aklı az çok başında olan adamlar ikinci aşamaya düştüklerini fark ettiklerinde, yani değersizleştirme aşamasında olduklarında yeter lan sikerim bu işi deyip bu kadını terk ederler ya da hani sınırlarını çizerler, çerçevelerini korurlar. Böyle olduğu zaman kadın tekrardan birinci aşamaya döner, aşk bombardımanına başlar, yeniden o harika mükemmel kadınmış gibi davranmaya başlar. Kadın sizi o ezik konuma sokana kadar bombardımanı yapmaya devam eder. Fakat elbette o da bir insan olduğundan onun da bir limiti var. Bu tiyatroyu, bu rolü sonsuza dek sürdüremez. İşte bizim Kırmızı Hap'ta bir kadınla ciddi düşünmeden önce en az on sekiz ay geçmiş olduğundan emin olun dememizin sebebi tam olarak budur arkadaşlar. Çünkü toksik bir kadın on sekiz ay boyunca sizinle birlikte olup hiçbir sorun çıkarmayıp toksikliğini ortaya çıkarmadan duramaz. Eğer toksik bir kadınla birlikteyseniz bu genellikle beş altı ay içerisinde ortaya çıkar. Fakat bir kadınla on sekiz ay boyunca birlikte kalmayı başardığınızda o kadının gerçek yüzünün ne olduğunu büyük bir ölçüde anlamış olursunuz. Fakat bu kurala uymayan arkadaşlar kendilerini çok büyük tehlikelere atıyorlar. Aşk bombardımanına yakalandıktan iki üç hafta sonra o kadınla evlenmeye karar veren adamlar var. Hatta bizim Enes abi var. YouTube'da podcastlerini birkaç kez yayınladık. Çocuğu elinden alınan babanın imtihanı diye kanalda yaptığımız ilk podcastlerden bir tanesidir. Onun vakası mesela çok büyük bir aşk bombardımanı örneğidir. Onunla bir buçuk saatlik bir podcast yaptık. Bütün başından geçenleri bize anlattı. Videonun sonuna o podcast'in linkini koyacağım, açıp dinleyebilirsiniz. O mesela çok hızlı bir şekilde evlenmeye karar vermişti. Ve evlendikten sonra bu kararının ne kadar kötü bir karar olduğunu anladı. Fakat bunu anladığında iş işten çoktan geçmişti çünkü evlenmişlerdi. Evlendikleri için artık kendisini oldukça zayıf ve güçsüz bir pozisyona sokmuştu. Boşanmak erkekler için çok zor, süreçli ve zahmetli bir şey arkadaşlar. Bu yüzden pat diye evlenmeyin diyoruz. Ve bu yüzden seks yapmadan evlenmeyin diyoruz. Çünkü hızlı bir şekilde pat diye yıldırım nikahı yaparak evlendiğinizde böyle bir risk alıyorsunuz. İçinden ne çıkacağını bilmediğiniz bir kadınla evleniyorsunuz. Ve o kadının içinden kötü bir yaratık çıktığı zaman bundan zarar gören kişi o olmayacak, siz olacaksınız. Bir kadın bir gün uyandığında hayatından mutlu olmadığına ve yeni bir sayfa açmaya istediğine karar verip kolayca sizi boşayıp mal varlıklarınızın yarısını alıp yeni bir hayata kolayca başlayabilir. Ben hatırlıyorum, avukat Cem Gonceri ile bir podcast yapmıştık. Ee, müşterilerinden bir tanesini getirmişti, boşanma davasına baktı. Karısıyla boşanmışlar. Boşanma davalarında işte mal varlıklarının yüzde otuz beşini kadına vermişler. E, avukat şey diyor, bu boşanma davalarında zafer olarak değerlendirilebilecek bir sonuç diyor. Hani öyle bir raddeye gelmişiz ki erkekler tarafından daha az sikilmek Zafer olarak adlandırılıyor arkadaşlar. O yüzden kiminle birlikte olacağınıza, kiminle evleneceğinize çok dikkatli olmalısınız ve toksik kadınların bağlanma biçimlerini bilmelisiniz. Bir kadının size aşk bombardımanı yaptığını nasıl anlarsınız? Kendi kişiliği yoktur. Kendisini hep size uyarlandırmaya çalışır. Siz ne seviyorsanız onu sever gibi görünür. Siz neyden nefret ediyorsanız ondan nefret eder gibi görünür. Size tamamen mükemmel bir kadın gibi görünür. Sağlıklı ilişkilerde birlikte olduğunuz kadınla aranızda bazı uyumsuzluklar olacaktır ve bu gayet doğaldır ve sağlıklıdır. Her konuda anlaşamayacaksınız. Her konuda aynı fikirde olmayacaksınız. Ve bu kötü bir şey değildir. yüzde yüz sizin için yaratılmış, size mükemmel bir şekilde uyan bir kadın yoktur. Aranızdaki o uyumu zamanla birlikte inşa edersiniz. Fakat eğer görüştüğünüz kadın size mükemmel bir şekilde uyumluymuş gibi görünüyorsa o zaman o kadının size aşk bombardımanı yaptığı konusunda endişelenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu podcast'i paylaşarak daha fazla insana ulaşmamızda bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.